Herkese selamlar. Bugün Geometry Dash isim vermeyeyim. Tamam, ben size hemen göstereyim. Hani direkt mutsuzum şu an, çok mutsuzum.
Şu be beyazlıklıdır.
Tamam dur bekle. Şu. İsim vermeyeceğim. Üzgünüm, isim veremem. Başlatıyorum. üç, iki, bir. Bu sefer giriş şeklimiz çok farklı.
Hani de oynayacaktık?
Ha, onun dur. Ya geldi yine baş belası. Seni sevmiyorum. Çöpten betersin sen.
İn inekten beter.
Ne diyor? Bu arada bunu seven varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Üzgünüm. Bunu demek zorundayım oğlum. Çok zor lan.
Şaka maka yapmıyor arkadaşlar. Ben şurada iki dakikada zorlanıyorum. Derken sonra bir anda sırtım. Kolay kolay geçersin.
Hayır.
Niye sinirlenmedin?
Hı?
Niye sinirlenmedin?
İçimden sinirleniyorum.
Ben çılgın bitiremem ki. Daha şeyi bitiremedim. Neyleri
Hmm. Bitmez bu. Bitmez. Bitmez diyorum. Net söylüyorum, bitmez bu. Bitmez diyorum. Bitmeyecek. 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 Ben umudu kestim arkadaşlar. Bitmeyecek.
S C S mayonezin nesine bitiremiyorum.
Esçerez mayonez mi? Hayır. Of. Arkadaşlar şu skin'i bir değiştirek ya. Bizim skin nerede? Ha. Burada bir sürü skin var. Şimdi çoğunu değiştireceğim. Bakın bu arada şunlar nasıl? Bunu mu kullansak? Bu nedir? Ay ben değil. Bak şunla şu birbirine çok benziyor niyeyse. Allah Allah. Tamam bu olsun, renklerimizi değiştirelim. Bu olsun. Tamam bu.
Bu arada yeni rengimiz açılmış bizim, sarı. Tamam, bu olsun.
Laciverti değiştirme.
Tamam, böyle olsun.
Adam rengi bir de.
Bak burada, aa burada gemimiz var. Gerçi Clutterfunk'ı bitirince yeni gemimiz açılacak ama. Tamam, tester olarak da bunu kullanalım. Tamam. Böyle daha iyi. Oh, sonunda bir yenilik. U F O'yu da değiştirir miyiz? Ona bakarız. U F O'yu bir sonraki bölümde. Gerçi ben U F O'yu değiştiririm de neyse. Oh tamam, biraz en azından değişiklik oldu. Belki şimdi bitirebilirim. Hop. Aa.
Değişik görünüyordu, ondan yapamadım.
Hayır, değişik göründüğünden değil. Ben değişik göründüğünden yani senin gibi değilim ben. Elis. Of. Çok sıkıldım. Artık bunun bir zevki falan kalmadı. Bir sonraki bölümde direkt zaten bir sonrakine geçeceğiz.
Uf.
Basılı tutuyorum. Hayır. Ya abi ne kadar saçma yerlerde ölüyorum.
Nasıl öldün orada ya?
<laughs> Hmm. Bu çok sinir bozucu ya. Vallahi billahi çok sinir bozucu bu.
Hmm, niye basmıyorsun? Yeter lan artık. Arkadaşlar bu niye bu kadar sinir bozucu ya? Of hayır. Ya ben yine basılı tuttum. Yine basılı tuttum. Yine basılı tuttum. Yine yine yine. Çok sıkıcı. Çok sıkıldım. Çıkmak istiyorum bir an önce şuradan.
Bence geç ya.
Ay elimi ısırdım. Ah acıdı. <laughs> Allah ben niye elimi ısırdım?
Arkadaşlar oyuncak paramız var bizim.
Oyuncak denmiyor da sahte para deniyor Ediz'cim.
Oyuncak para diyorum, ne yapayım? Çok şey, oyuncakların arasına gidiyor.
Anladım. Böyle gemimiz çok güzel. <gasps> Lan nasıl zıpladın orada? Lan nasıl zıpladın? Arkadaşlar gören var mı onu? Görmeyen varsa geri çevirsin. Lan oğlum nasıl öldüm lan? Yemin ediyorum nasıl öldüm lan? Geri, görmeyenler geriye sarıp izlesin. Ben nasıl öldüm orada oğlum? Nasıl öldüm lan?
Sen Clusterfuck'ın Baba Pros değil misin? Clusterfuck'ın Baba Pros'unu bilmiyoruz. Mesela Clusterfuck'ın Baba Pro'su yok herhalde.
Hmm.
Bazı insanlar video, videoda alışkanlık çekmiyor. Aga üzgünüm. Bunu yapamayacağız artık. Başımıza gelenleri gördünüz mü? Gerçek, yalan değil. Tamam mı?
Aynen ha, bak şaka sanan varsa çok kötü olur ha.
Şaka sanan varsa bak. Gelin var.
Eliz'den korkutucu sözler. Ya çalış.
Şu an sinir krizinde arkadaşlar. Birazdan geçer.
Geçmez. Şunu bitireyim. Şu Geometry Dash adlı oyun bitsin öyle.
Göme
Ya Geometry Dash'im seni çok seviyoruz ama neden böylesin sen?
Egemen adlı isim oyundan atıldı.
Kim?
Egemen adlı isim oyundan.
İsim diyor ya. Ediz.
Egemen adlı.
Ediz tamam sus artık. Ya video kaç dakika oldu? on mu? Ha iyi tamam.
Eyvah! Sahte parayı yırttım.
Ya bana ne oğlum?
Verecek mi? Oyuncak paraları.
Ya ne olur oğlum artık. Çıldıracağım. Oğlum. Ya çok sıkıldım ben oynamak istemiyorum ya. Ama arkadaşlar sırf sizin için oynuyorum. Ne olur bir like atın ya. Ne olur bir like çok görmeyin bak ne olur.
Neyse ben bir gidip geliyorum. Tamam.
Ne?
Gidip geleceğim.
Tamam gel. Gitti çocuk. Çocuk sinirden gitti. Yes. Yes. İşte bu. Arkadaşlar yok olmuyor ya. Olmuyor oğlum olmuyor ya. Arkadaşlar ben ne yapayım ya? Ne yapayım ben? Ya oğlum ölebilecek en saçma yerlerde ölebilen tek kişi benim.
Normal olsa ben ne iş yapayım? Ben neredeyse çok güzel şeyler alıyorum.
Çok sıkıcı. Bıktım senden artık. Bitsem bile umurumda değilsin. Anlıyor musun beni?
Ne anne?
Orada geometride şey demiyorum arkadaşlar. Şu Clusterfuck'a diyorum.
Ben boş paraları alıyorum.
Kişir. Arkadaşlar. Selam, ben Ediz abi. Bu da Enis abi.
Niye Ediz abi diyorsun? Senden büyükler de izliyor bu videoyu. Benden büyükler de izliyor. Uf, kalbim iniyordu. Ha, geldik yine o belalı yere. Gerçi Clusterfuck'ın her yeri belalı zaten.
Enis abi. Bir tane daha video çekecek miyiz?
Ne oldu Ediz? Ya benim kafam niye bu kadar kaşınıyor?
Sanırım Clusterfunk seni sevmiyor herhalde.
Kafam da kaşınıyor.
Clusterfunk canavar sesi ya.
Canavar sesi mi? Ne alakalı?
Hem, hem iler, hem ilerleyen şey
Çok sıkıldım. Şu video bitsin ne olur. Erken kesmeyeceğim bir de. Erken bitirmeyeceğim videoyu.
parça kalacak bu ya.
Ya kalsın. Oyun, part üçteyiz zaten. Otistik.
Doğru.
Hadi. Hadi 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 hadi. Ya ben bak. Şu mouse var. Niye basmıyorsun oğlum? Niye niye? Çalış çalış. Sana ceza olsun. Hmm, bit.
Hiç uğraşma, bunu pratik modunu yap, ne olacak ya.
Aynen arkadaşlar, bunun pratik modunu yapalım. Ben bununla bir daha ilgilenmem.
Elini bile sürme.
E, aynen çok haklısın. Öyle yapacağım zaten.
Ben de olsam sürmezdim. Ben hiç sürmezdim. Bak şu hmm, yarım kadar sürmezdim. Yarım yarım. Clusterfunk geçerdim. Hiç dokunmazdım.
Ya bırakın arkadaşlar, oynamıyorum. Hayır bırak, ben asla oynamıyorum bunu arkadaşlar. Kapatıyoruz bu bölümü, bir daha ben çekmiyorum. Yok. Kapattım lan kapıyı. Ha. Çekmem ben bu bölümünü ya. Oynamıyorum arkadaşlar, ben oynamıyorum. Bırakıyorum Clusterfuck'ı. Pratik modu da umurumda bile değil. Hiç şey yapamam şu anda. Arkadaşlar görüşürüz. Video biraz erken bitti, ben de farkındayım ama görüşürüz arkadaşlar. Çöp gibi video oldu. Başka hiçbir şey demiyorum. Görüşürüz.